Teşekkürler.
Ay, mükemmel de ellerinize sağlık.
Evet, tebrik ediyoruz ee, Mehmetciğim. Gerçekten etkileyici, böyle pırıl pırıl, gıcır gıcır derler ya, cam gibi e, netlik, keskinlik, güzel fotoğraflar, farklı bir dünya, farklı bir e, hayat.
Teşekkür ederim.
Belki çıplak gözle görme ihtimalimizin hiç olmadığı hayatlardan alan derinlikleri, kozmik alan derinlikleri sözü sana bırakıyorum.
Yani genelde bu küçük örümceklerin küçük örümceklerin mesela e, komple vücutlarının boyu iki üç milimetre falan.
Deripleşti.
Bayağı küçükler.
Evet, değil mi? E, bir de böyle e, çok Atanur Hocam hemen bir el kaldırdı, hemen sözü
Merak, e, birkaç fotoğrafta dikkatimi çekti. Focus stacking yöntemi kullanmışsın galiba. Hani üst, değil mi?
Var, evet tabii.
Var o herhalde. Çünkü netlemeye baktım bazı şeylerde dikkatimi çekti.
Evet. Özellikle şeylerde, sineklerde falan oluyor.
Güzel de olmuş ama emeğine sağlık.
Sineklerde göz yapısı biraz daha büyük olduğu için e, alan derinliği kayboluyor.
Evet.
Makro tüpler kullanıyorum. Onlar çok sınırlı bir noktayı anca yakalayabiliyor. Onun için belli seri olarak çekilen fotoğraf.
E, ben burada rica edeyim. Tabii biz teknik olarak Atanur Hocam da ben de biliyorum ama bu focus stacking hakkında çok kısa bir bilgi Mehmet.
Yani kısa bir bilgi de iyi olur tabii.
Evet. Focus stacking'de e, çektiğimiz objenin e, değişik boyutlarda fotoğraflarını çekiyoruz. Yani en yakından en uzak kısmına kadar farklı fotoğrafları alıp ondan sonra birleştiriyoruz Photoshop'ta. Tamam, net bir alan elde etmiş oluyoruz fotoğraf.
Yani ben şöyle gösterecek olursam elimde bir kumanda var mesela. Kumanda şöyle size doğru dönük. E, ucundan başlıyoruz değil mi? Parça parça e, çekiyoruz. Yaklaşık işte belli bir sayıda bir fotoğraf.
Değil mi?
Daha sonra bunları birleştirdiğimizde her taraftan netlik alındığı için hani arkalarda flular ve uçluk olmuş, uçma olmayacağı için e, en sonunda hepsi birden birleştiğinde bir net bir üç boyutlu görüntü elde ediyoruz sanırım.
Evet. Evet.
Ya yatay panorama yerine dikine panorama yapılmış gibi.
Evet. Evet.
Evet.
E, belli alanlardan netleme alınıyor ama güzel olmuş, hoşuma gitti. Onun için sordum ben de. Eline sağlık.
Hı, sağ olun. Makro tüpler kullanıyorum ben bu yakınlaştırmayı elde etmek için hem makro lens, birebir makro lens artı makro tüpleri kullanıyorum.
O zaman e, şöyle sorayım.
Ee,
Yani e, bu makro fotoğrafçılığın şeyi nedir? Yani e, ekipmanı nedir? Hani şöyle bir giriş anlamında e, veya biraz daha profesyonelleştikçe hangileriyle e, devam etmeliyiz? Nasıl bir altyapımız olmalı?
makro, makro adı altında birçok lens var üstünde makro yazan ama birebir makro yazanlar e, asıl makro lensler. Yani birebir aynı görüntüyü makineye alabilen e, lensler bunlar. E, onlar da işte böyle çok küçük canlıları falan çekerken o da yetmiyor yakınlaştırma olarak. Yani ancak komple vücudunu falan alabiliyorsunuz belki. Bu makro tüp dediğimiz ekipmanlar var. Aslında e, boş boru gibi bir şey. Lensle makine arasında taktığımız zaman e, yakınlaştırma mesafesini daha artırıyor. E, bunların iyi tarafı çok yakın fotoğraflar çekebilmemiz, kötü tarafı da alan derinliği tamamen e, uçması. Normalde bir sekiz, iki sekiz objektiflerle e, fotoğraf kaydediyormuş gibi bir fotoğraf alıyoruz. Focus stacking'i de daha çok bu şeylerde kullanıyoruz. Yani ne kadar on altı, on sekiz belki yirmi diyaframlarla fotoğraf çeksek de e, yine de aynı o bir sekizde fotoğraf çekmişiz gibi bir fotoğraf elde ediyoruz.
Birleştirip anca tamamı görünür fotoğraf haline getirebiliyoruz stacking'le.
Mesela ortalama nedir bir makro lensin fiyatı? Kaliteli bir şey. Hani yeni başlayanlar için de belki bir e, şey, çok pahalı mıdır?
Ee, çok yani markasına, modeline göre değişiyor. Ee, bu Tamron'un, Sigma'nın modelleri genelde daha uygun oluyor fiyatları. Nikon'lara, Canon'lara göre daha uygun.
Hmm.
Herhalde bir buçuk iki lira civarında falan alınabiliyor şu an.
Evet. Ee, baş...
Değişik odak uzaklıkları olanları var. doksan yüz milimetre en çok kullanılanları. Bu yüz elli, yüz seksen, iki yüze kadar gidiyor. Ee, ama aktif olarak en çok insanların kullandığı genelde yüz milimetre, doksan milimetre. Ben de Tamron doksan milimetre kullanıyorum. E, benimki biraz daha şeyden, kullanım kolaylığından kaynaklanıyor. Daha hafif olduğu için kullanıyorum ben. Ee, işte Nikon'un, Canon'un görüntü sabitleme özelliği olan lensleri falan var. Onlar biraz daha hem fiyat olarak yüksek hem de ağırlık olarak fazla. Benim tercihim onlar.
Evet.
Tabii flashlar gerekiyor bunun yanında.
Peki e,
Lensten başka. E, alan derinliğini çok alabilmek için yüksek diyaframlarda çekiyorum bunları. on altı üzeri diyaframlarda. E, dolayısıyla ışığı tamamen kaybediyoruz neredeyse. E, dışarıda çekmiyorsam, eve götürüp de evde stüdyoda çekiyorsam fotoğrafı iki taraftan para flash kullanıyorum. Bir tane de makro flash'ım var. İlave olarak elimde de onu istediğim açıya göre yönlendirerek kullanıyorum. Üç tane flash kullanarak anca aydınlık, güzel fotoğraf elde edebiliyorum.
e, bir de şey flashlar oluyor. Böyle yanda e, sualtı fotoğrafçılıkta benzer bir tür var.
Evet, evet.
Yengeç dedikleri.
Evet.
Ring, ring flashlar.
Aha. Onun halka şeklinde olanları var.
Evet.
Ring flash diyorlar. Ondan kullanıyorum. Ama direkt lensin önüne takılıyor onlar. Ben lensin önüne takmıyorum. Direkt önde olduğu zaman ışığı çok fazla direkt e, görüntüye yansıtıyor. Onun için e, önümdeki ufak bir softbox'uyla yukarıdan elimle değişik açılar oluşturuyorum. En az ışığı yansıtacak şekilde kullanıyorum.
E, bu arada e, Sumral Koser, Özlem Özün, e, Hanife Yalçın çok başarılıydı diyorlar. Hatta Özlem Hanım, Mehmet Müdürüm çok... E, ha, ring flash kullanıyor musunuz demiş. Evet, onu açıkladı tekrardan. E, yine e, sorular varsa alabiliriz.
Evet, evet.
E, buyur e, Ufuk, evet.
Nilay Hanım'ın bir sorusu vardı.
Ee,
Evet.
Ha, tabii o zaman Nilay Hanım'a verelim sözü, sonra Ufuk'a verelim.
pardon, önce. Tamam. Tamam hocam.
Biz ev sahibiyiz nasıl olsa.
Şimdi
<laughs> Teşekkür ediyorum. Mehmet Bey'e de çok teşekkür ederim emeği için. Ee, bize güzel bir sunum izlettiniz. Hem siz hem kendisi. Ben şunu sormak istiyorum. Ee, şimdi çekim tekniklerini konuştuk, ee, ekipmanları konuştuk. Ee, peki acaba belli bir e, saati var mı bunun e, ya da belli bir günü var mı hatta? E, veya dediniz ya hani ben hem stüdyoda çekiyorum hem doğada da çekiyor musunuz? Nasıl oluyor bu iş? Ee, bir kelebek, e, bir sinek, e, bir çekirge sizden kaçmadan bunu çekmeyi nasıl başarabiliyorsunuz? Ekipmanlar bir yana. Ee, ben bunu merak ediyorum.
Evet. E, normalde doğada tabii daha e, arka fonu doğal ortamında çekmek daha güzel. E, ben durumum itibariyle çok fazla dalamıyorum doğa içine. Ben tekerlekli sandalyedeyim. E, daha çok toplayıp evde çekmeye çalışıyorum. İmkan bulursam dışarıda da çektiklerim oluyor. Daha ağırlıklı çiçek fotoğraflarını dışarıda e, çekmeye çalışıyorum. E, saatleri canlılara göre değişen saatleri var. İşte kelebeklerin mesela sabah çiğ saatinde falan hareketsiz olduğu saatlerde yakalanıyor. E, böceklerin, örümceklerin genelde dinlenmeye geçtikleri saatleri takip etmek gerekiyor. E, o zaman daha az kaçıyorlar sizden. Tabii yaklaşım olarak da ürkütmeyecek şekilde e, yavaş yavaş sabırlı olmak gerekiyor biraz. Öyle diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayrıca ayrıca tekrar teşekkürler size. Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katkılarınız ve e, sorunuz için. E, hemen Hanife Hanım bir soru sormuş. Sekiz gözlü örümceğin çekiminde hangi ekipmanlar kullanıldı? <laughs> Herhalde zor bir canlı olduğu için.
Evet, evet. Az önce söylediğim gibi onlar da genelde sabit aynı ekipmanı kullanıyorum. Çiçeklerde sadece dışarıda çektiğim zamanlarda doksan milimetre fazla yaklaşamadığım zamanlarda yetersiz kalıyor. O zaman yetmiş iki yüze e, tüp bağlayarak çektiklerim de oluyor. Ama böceklerde genelde e, doksan milimetre artı üç parça tüp e, ve flash, en önemlisi o.
Evet, hemen Ufuk'a dönelim tekrar.
Öncelikle teşekkürler. Ee, güzel bir sunuydu. Ee, ben şunu sormak istiyorum. on altı diyaframdan bahsettiniz. Ee, işte bu çekimleri yaparken. Ee, bu tür kısık diyaframlar özellikle makro çekimlerinde ışık kırılmaları ve e, çekeceğiniz nesneyi arka plandan e, soyutlamasına neden olmuyor mu? Yani arka planda açık çıkmıyor mu? E, Bunun için işte aslında önerilen daha orta diyaframlar oluyor ama e, fotoğraflarda gördüğüm kadarıyla özellikle arka planlar çok e, şey, nesne arka plandan çok soyutlanmamış. Peki e, ışık kırılmalarının önüne nasıl geçiyorsunuz?
Bu biraz da şeyle ilgili, e, makro lenslerin yapısıyla ilgili. Onlar biraz daha e, kapasiteli o konuda diğer lenslere göre. Çok fazla e, yormuyor aslında insanı. Ama diyafram
E, şeyler var. Close-up filtre falan desteği alıyorsun değil mi?
var, close-up'lar o kadar e, efektif değil. Yani tüp kadar şey yapmıyor. E, netlik alamıyorsunuz. Hı hı.
Netliği biraz bozuyor close-up'lar değil mi?
Bozuyor. Yani çok üst düzey kaliteli bir close-up olması lazım ki aynı tüp kalitesini verebilsin. Çünkü şeyde tüpte içinde bir cam yapı olmadığı için direkt objektifin camını kullandığınızda e, netlik kaybı olmuyor.
Hı hı.
Ama close-up'larda bir farklı bir cam var ve onun kalitesini bilemiyorsunuz. E, lensin kalitesini en iyisi de olsa belli bir miktar etkiliyor.
Ben bir ekleme yapabilir miyim Mehmet Bey? Yani e, yanlış anlaşılmasını da istemiyorum lütfen.
Tabii.
E, genelde öğrendiğimiz şu oluyor o makro fotoğraflarda. Yani üç e, temel e, nesnenin aynı düzlem içerisinde olması. Bunlar nelerdir? İşte e, film düzlemi, objektif düzlemi ve obje düzlemi olarak. E, yani hani bilmeyen arkadaşlar da vardır. Biz de birçok konuyu bilmiyoruz falan. E, buna dikkat ederek e, mesela işte elimizdeki şu telefon. Yani nesnenin e, bu ön yüzünün e, düz olmasını daha çok e, tercih ediyorlar ve öneriyorlar. E,
Evet. Net alan alabilmek için dediğiniz doğru.
evet, e, özellikle orta diyaframda işte bu ışık kırılmalarının önüne geçmek için, e, arka planın e, fotoğrafı arka plandan soyutlamak için e, orta diyafram e, kullanan e, fotoğrafçılar genelde bunu e, öneriyorlar.
Ne kadar düz olursa
Ben de denedim birkaç, birkaç defa, bayağı da başarılı oluyor.
evet.
E, eklemek istedim.
Evet. Benim söylediğim zaten şey için e, ağırlıklı çok küçük yapıdaki makro özellikle böcekler için gözlerini falan çekerken e, o netliği alabilmek için tüpler vesaire çok fazla en derinine indiğiniz zaman alan derinliği tamamen gidiyor neredeyse. Yani ince bir çizgi alıyorsunuz. Onun için de diyafram kısabildiğiniz kadar kısıyorsunuz.
O tüpleri, evet, o tüpler size avantaj sağlıyor olabilir o noktada.
Evet, tüpler tam tersi etki yapıyor. Normal lens on altıda çektiğiniz lens işte iki sekizde üçte çekmişsiniz gibi oluyor.
Teşekkürler hocam. Sağ olun.
E, bu arada sevgili Ender Pekşen'in bir sorusu var. E, çekim yap ister. Sözlü sorabilirsin Ender. Zaten yönetim kurulu üyemiz.
Üstadım merhaba. Çok başarılı buldum. Tebrik ediyorum öncelikle.
Teşekkür
Ee, bu V R veya I S dediğimiz sistemleri kapatıyor musun? Bir de e, uzaktan kumanda veya şey kullanıyor musun?
E, yaptığınız evet, çok yakın çekimlerde hassas olması gereken yerlerde kullanıyorum. Ama V R I S kullanmıyorum. Zaten V R'siz lens kullanıyorum ben. E, hafif olması için onlardan daha çok tercih ediyorum. V R'li olan işte Nikon'un yüz beşi falan var mesela, çok başarılı ama e, gereğinden fazla ağır. Yani elde taşımak için bayağı yoruyor insanı. E, genelde V R'siz Tamron'u onun için tercih ettim. Tamron ve e, neydi öbürü? Sigma'nın işte var yine V R'siz modeller. Onlar hafif, elde rahat taşınabilecek ölçüdeler.
O özellik olsa yine de mesela tripod kullanıyorsak kapatmamız mı gerekir çekim yaparken, yoksa açık kalmalı mı?
E, çok çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Yani şeyde e, çekim hızınız çok düşmüyorsa görüntü netliği bozacak kadar bir titreşim yaratmaz. Açık da olsa fark etmez yani.
Anladım. Teşekkür ederim.
Çekim hızı düşerse o titreşim etkiliyor ama netliği. İşte bir bölü otuz, bir bölü ellilerde falan çekerken o titreşim önleyici çalıştığı zaman biraz daha yoruyor. Flaşla çekerken özellikle çok hafif bir puslanma yaratabiliyor.
Teşekkür ederim.
Bahman buyur. E, kendisi şu an görüntüsü yok ama ismi var.
Bahman.
Görüyorsunuz. Evet Bahman Zavur.
Herkese merhaba, iyi akşamlar herkese. Ee, ben bir soru soracağım ama önceden bir şey e, konusunda konuşmak istiyordum. Sesim iyi geliyor değil mi?
Gayet güzel.
Tamam. Ee, şimdi şu hani böcekleri dondurarak fotoğraf çekmek e, diyoruz, keşke olmasaydı ama biz insanlar o kadar değişik varlıklarız ki hep e, kendi düşüncelerimizi düşünüyoruz. Yani kendimiz olduğumuz, e, şöyle söyleyeyim, biraz kendimizi, duygularımızı tatmin etmeye çalışıyoruz. Ben yıllardır e, kendimi tanıtayım da arkadaşlar belki tanımıyorlar. Ben veteriner hekimim aslında, mesleğim veteriner hekim. Yıllardır bu mesleğin içinde çalışıyorum ama kendim daha mesleğimi gerçekten bir canlı için faydalı bir iş mi yapıyorum yoksa zararlı bir iş mi yapıyorum çözemedim. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Bir e, uyuz hastalığı düşünün. Uyuz bir mikroskobik bir böcektir. Hani biz diyoruz böceği dondurmayalım, sa- sağlıklı kalsın, doğayı koruyalım. Mikroskobik bir böcektir ama diyelim bir köpekte uyuz oldu.
Ama bir ara ses kesildi geldi ama.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim.
Yavaş yavaş konuşsan daha iyi geliyor.
Uyuz, heh.
Evet.
Şimdi uyuz mesela bir e, hastalıktır, deri hastalığıdır. E, insanlarda ve hayvanlarda ve bunun etkeni de bir mikroskobik böcektir. E, biz tedavi etmek için bu böceği öldürmemiz gerekiyor. Yani bir köpeğin tedavisi için bu böceği öldürüyoruz. Şimdi böcek de canlı, köpek de canlı. Şimdi birisini yok ediyoruz, diğerini yaşatmak için. Ben kendi bazen kendimi düşünüyorum ki şu canlıyı niye kurtarıyorum, öbür canlıyı niye öldürüyorum? Şimdi e, bunu düşündüğünüz vakit işin içinden çıkamazsınız. Mesela diyoruz ki bir böceği dondurarak doğru değil ama sineği, sivrisineği öldürüyoruz. O da canlı, değil mi? Yani doğayı bir şekilde e, dengesini bozuyoruz. Yani bu işin içine girdiğimiz vakit işin içinden çıkamayız <laughs> açıkçası.
Doğru.
E, ne kadar düşünürse bir yandan e, hepsi canlıdır. E, köpeği tedavi ediyoruz ama koyunu besliyoruz, kesime gönderiyoruz öldürmek için. Yani biz e, her zaman kendimizi, kendi duygularımızı mutlu etmek için yapıyoruz. E, bazen zaman gelir donduruyoruz kendimizi mutlu etmek için. Zaman gelir e, bir canlıyı kurtarıyoruz. Kendi duygularımızı yine mutlu etmek için bunu yapıyoruz. Şimdi e, konu geldi soru. E, soru önce Mehmet Bey çok güzel bir sunumda, çok güzel fotoğraflardır. Biz hepimiz fotoğrafa başlarken ilk etapta bir makine alıyoruz. Önce makinenin yeteneklerini keşfetmeye çalışıyoruz. Mesela nedir? E, lensin özelliği, uzaktan bir nesneyi çekiyoruz, çok hoşumuza gidiyor. Veya bir nesneyi büyütürüz, e, makro olarak çekiyoruz, çok hoşumuza gidiyor. E, veya mesela bir nesneyi havada dondurarak, hareketli çok hızlı bir nesneyi havada dondurarak aslında makinenin özelliklerinden faydalanarak kendimiz keyif alıyoruz. Ben de aynı şekilde e, fotoğrafçılığa başlarken e, bir böceği çekip, büyütüp, yaklaştırıp çok keyif alıyordum. Ama zaman zaman bundan uzaklaştım. Yani e, mutlu olmamaya başladım. Sizi bu konuda mutlu eden nedir? Niye bunu en başta başladınız ve buna devam ettiniz? Onu sormak istedim. Teşekkür ederim.
Ee, benim fotoğrafa başlama sebebim aslında makroydu. Ben daha önceden bahsettiğim gibi biyoloji mezunuyum. Ee, fotoğrafa makro çekebilmek için başladım aslında. Onun için de benim için daha özel bir yeri var. Pek sıkıldığımı söyleyemem. Yani fazla vakit bulamıyorum belki şu aralar biraz daha farklı şeyler çekiyorum ama bir kenarda her zaman duruyor.
Evet değerli arkadaşlar, ben başta e, Mehmet Akyüz olmak üzere, onun değerli sunumu, güzel sunumu olmak üzere e, diğer arkadaşlara ve katılımcılara çok teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam oldu. E, yine fotoğraf konuştuk, yine fotoğraf paylaştık. E, önümüzdeki e, haftada e, sevgili Derya Hanım'la e, güzel bir etkinliğimiz daha olacak. E, herkese e, katkıları için, e, destekleri için çok teşekkür ediyoruz. Derneğimiz adına ve yönetim kurulumuz adına herkesi selamlıyorum. Tekrar görüşmek üzere. İyi geceler.